Evet öğretmenlerim, şimdi Gestalt'la ilgili yine en önemli noktalardan birisi üretici düşünme ve yaratıcılığa engel olan faktörler. Burası kavrama yoluyla öğrenme ile beraber en önemli detaydır diyebilirim e, Gestalt'ta. Yani kavrama yoluyla öğrenme bir, ikinci öneme sahip olan yer de burasıdır. Şimdi Wertheimer'ın ortaya attığı bir durumdur. <clears throat> Şimdi Wertheimer diyor ki insanlarda iki türlü öğrenme vardır diyor ya da iki türlü düşünme vardır diyor. Bunlar A tipi ve B tipi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi A tipi dediğimiz şey yaratıcılığa, üreticiliğe dayalı olan öğrenme. B tipi ise ezbere dayalı olan bir öğrenme. E, dolayısıyla arkadaşlar Wertheimer diyor ki bizim için daha önemli olan şey yaratıcılığa ya da üreticiliğe dayalı olan öğrenmedir diyor. Burada şöyle bir soru bile gelebilir. Mesela Gestalt kuramının eğitime yansıması bile soru olarak karşınıza çıkabilir. Gestaltçılar o zaman bunu anlamda eğitimde hangisini önemli görüyorlar? A tipini. Yani yaratıcılığı, üreticiliği daha önemli görüyorlar. Buna dikkat edelim. Ama burada Wertheimer için önemli olan detay şurada yatıyor. O zaman yaratıcılığa engel olan durumlar önemli arkadaşlar bizim için. Şimdi yaratıcılığa engel olan durumlar beş tanedir arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Özellikle Ö A B T alan eğitimi noktasında da karşınıza çıkabilir. Bunlardan birisi nedir? Duygusal engeller. Eğer duygularımız işin içine girdiği için yaratıcı düşünemiyorsak buna duygusal engel denir arkadaşlar. Yine derste birçok detay örnek verdik bununla ilgili ama kısacası benim e, klasik örneğimi vereyim arkadaşlar. Eee... Ne olabilir? Ha, evet, ders örneğini verelim. Ben bir öğretmenim. Diyelim ki matematik öğretmeniyim ve sınıfımdaki öğrencilerden birisi de kendi oğlum olduğunu varsayalım. O sınıfta bir aykırılık olduğu zaman o sınıfa karşı bir çözüm üretemiyorum. Çünkü içlerinden birisi de benim oğlum. İşte bu benim yaratıcılığıma engel olan duygusal bir engeldir. İki, kültürel engeller. Kültürümüzün yaratıcılığımıza engel olmasıdır. Y K S sınavı yakında yapıldı, tercihler yapıldı biliyorsunuz ki bir kişi çok yüksek bir puan aldığı zaman artık o müzikte, resimde yetenekli olduğuna kimse bakmaz. Onu tıpa ya da buna benzer çok paralı bir mesleğe yönlendirir. İşte bu da yaratıcılığa engel olan kültürel bir engeldir. Üç, işaret, e, e, ya da şunu verelim ilk etapta, algısal engeli verelim. Sıralama daha doğru olsun. Algısal engel dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Ee, bir problem durumu var karşımızda. Bu problem durumunu çözerken değişkenlerden birisini eksik ya da yanlış algılarsanız problemi çözemezsiniz. Mesela ben buradaki bahçenin alanını hesaplıyorum diyelim arkadaşlar. Önümde bir okul bahçesi var. Alanını hesaplıyorum. Buranın alanını hesaplarken şuradaki uzunluğunu e, yüz metre değil de yetmiş metre olarak eğer hesaplamaya katarsam buranın alanını düzgün bulabilir miyim? Bulamam. İşte bu algısal bir engel olarak karşımıza e, geliyor arkadaşlarım. Bir diğer önemlisi ise burada bence bu en önemlisi arkadaşlar, bilginiz olsun. Alışkanlıklar, geçmiş yaşantılar ya da zihinsel kurulum arkadaşlar. Buna dikkat ediyorsunuz özellikle. Ee, peki bunu nasıl değerlendirebiliriz? Bakın, alışkanlıkları yaratıcılığımıza engel olacak arkadaşlarım. Mesela biz zamanında e, klasik örneğim vereceğim yine. Televizyonlar ya da bilgisayarlar bozulduğu zaman ne yapıyorduk? Hemen onları kapatıp açıyorduk, düzeltiyorduk ya da vuruyorduk değil mi mesela? Örnek veriyorum. Şimdi aynı şeyleri cep telefonlarına da yapıyoruz. Farkında mısınız? Cep telefonunda bir sıkıntı olduğu zaman Ee, mesela ne yapıyoruz hemen? Onu kapatıyoruz, tekrardan açıyoruz mesela. Ya bakmıyoruz, belki yazılımsal bir hatası var, güncelleme eksikliği var. Ee, ya da buna benzer bir sıkıntı var ama arkadaşlar ee, buna kesinlikle çözüm üretmeye çalışmıyoruz. Yani alışkanlıklarımız bu duruma mani olur arkadaşlar. İşte bunla, bu bizim için önemli. Özellikle bunlar içerisinde en e, sorulma ihtimali olan yer burası arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Bir diğer arkadaşlarım. Evet, bir diğeri işleve takılma arkadaşlarım. Zaten bunu herkes biliyor. ÖSYM'nin zaten bunlar içinde tek sorduğu şey buydu aslında. E, işleve takılma bir e, nesnenin görevi dışında kullanılamayacağını düşünmektir. E, bunu bildiğiniz için buraya çok artık detaya girmeme gerek yok. Mesela bir e, öğrenci evinde ütüyle tost yapılabilir değil mi mesela? Örnek veriyorum. Sen orada aa, o bir ütü onunla tost yapılmaz dersen neye takılmış oluyorsun? İşleve takılmış oluyorsun değerli öğretmenlerim. E, burada da bir detaya dikkat etmiş olalım.